Ağız ve diş sağlığında nasıl kullanabiliriz? Çünkü oraya da faydası olduğu ile ilgili birçok yazı okudum. Bunu da bir tarif etseniz. Ağız ve diş eti problemleriyle, diş sağlığıyla ilgili, ağız sağlığı ile ilgili nasıl kullanmalıyız?
Valla benim yaptığımı söyleyeyim ben size. Ben yıllardır yaptığım şey, akşam dişimi fırçalarım, ağzımı temizlerim. Ondan sonra diş fırçama bir damla alkaminimi damlatırım. Ağzımı tekrar fırçalarım. Onu çıkarırım. Ağzım o alkaminin tuzlu haliyle kalır. Sabaha kadar, sabah kalktığımda o fresh taptaze ağzımda, ne diş etlerim kanar ki bizim hanım dişçi malum. Ne diş taşı oldu falan, hiç olayı böyle bitiriyor. Tek bir damla.
Tartarları da temizliyor mu? Diş tartarlarını vesaireyi.
Tabii taşları da eritiyor. Zaten bu böbrek taşını da eritiyor, kalp damarlarındaki taşı da. Yani sabahtan beri anlatmaya çalıştığım oydu.